Merhaba, yine yoğun bir şekilde çalışıyorken bir mola vermek istedim ve mola vermişken de bir şeyler böyle bir iki bir şey söylemek istedim. Çünkü içinde bulunduğumuz zaman dilimi hepimizi biraz fazla yoruyor galiba ya da standart hayatımızdan uzak kalmak böyle biraz daha fazla yorulmamıza sebep oluyor. O yüzden biraz daha fazla dinlenme ihtiyacı duyuyoruz. En azından ben de böyle. Tabii birazcık hani beynimiz bize bir şeyler yapmamızı söylüyor. Biz de biraz onun peşinden gidiyoruz. Her zaman özellikle son dönemdeki konferanslarda da anlattığım bir konudur. Beynimizin derdi bizi hayatta tutmak. Bunun için de dünyanın bilinen en eski yöntemlerinden birini kullanıyor. Ödül ve ceza mekanizmasını bize dikte eder bir şekilde uygulatıyor. Bizi hayatta tutmak için adına mutluluk dediğimiz bir havuç gösteriyor ve onun peşinde koşturuyor. Bizi kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlarda o durumdan kurtulmamızı sağlamak için de stresle cezalandırıyor. Aslında mutluluk ve stres çok tanımlı kavramlar. Biz biraz böyle zor tanımlıyoruz bunları ama çok tanımlı kavramlar. Mutluluk dediğimiz şey temelde 4 tane beyin kimyasalı. Biraz daha karışık ama temelde 4 tane beyin kimyasalıyla olan şeyler. Bu kimyasallardan bir tanesi, ya bunların üçü bizim doğrudan bağımlısı olduğumuz şeyler aslına bakarsanız. Çok onların peşinden koşuyoruz. Birincisi dopamin, en çok o keyif veriyor. Onun peşinden koşuyoruz. Bizi en çok o mutlu ediyor. Bize başardığın hissi veren, bir iş başardığımızda salgıladığımız ve bizi çok mutlu eden bir şey. İkincisi serotonin, saygın hissetmemizle alakalı bir şey. Kendimizi insanların gözünde ne kadar saygıdeğer görüyorsak o kadar çok serotonin salgılıyoruz. Bir özgüven veriyor bize. Saygıdeğer olma mutluluğudur serotonin. Ve oksitosin çok önemli tabii. Bir bütünün parçası olmak, o bütünün gözünde bir şeyler ifade etmek, olumlu bir şeyler ifade etmek ve ait hissetmekle alakalı bir şeydir. Çok ciddi bir mutluluk kaynağıdır. Bir de endorfin var. O biraz daha böyle farklı bir şey. Sadece işte bizim fiziksel acıları hissetmememizi sağlıyor. Ama bu üç kimyasal, yani başardım, saygı duyuluyorum, saygın bir insanım ve bütünün parçasıyım hissi mutluluğun temel parametrelerinden. Bir de kortizol var. Böbrek üstü bezlerimizden salgılanan. O da işte bizim stres dediğimiz şeyi yapıyor. Eğer bir iş başarmıyorsanız, kendinizi etkin bir bütünün parçası hissetmiyorsanız ve saygın görmüyorsunuz kendinize eğer, beyin size diyor ki biz bir şeyler ters gidiyor. Sen böyle hayatta kalamazsın.
Mutlu olman lazım. O yüzden de yapılacak en kolay şeyi yapıyor insan. Hani boş bulunmanın, bir şey yapmamanın, saygıdeğer hissetmemenin ve etkin bir bütüne ait olmamanın, bir türlü istediği boşluğu dolduramamanın verdiği hezeyanla sağa sola bir şeyler söyleyerek orgazm olmaya çalışıyor, mutlu olmaya çalışıyor. Bu çok anlaşılabilir bir şey. Bu beynin hayatta kalmamız için bize dikte ettiği bir şey. Bu kimyasalları elde etmenin farklı yolları var. İşte bazıları iş yapar, bazıları yaptığı işlerle saygı görür. Bazıları bütünün parçası olduğunu çok hisseder, çok böyle ona gelen desteği çok hisseder. Bunları yapamıyorsanız da ölemeyeceğimize göre bunları elde etmek için biz yukarı çıkamıyorsak birilerine tepeden bakarak kendimizi yukarıda hissetmek isteriz. Bu çok anlaşılabilir bir şey, çok üzücü de bir şey. O yüzden herkese katma değer üretmek için bol bol çalışmasını ve kendisini çok fazla boş bırakmamasını tavsiye ediyorum. Bu sağlıklı yaşam için çok gerekli bir şey. Çünkü mutsuz insanlar herkes mutsuz olsun istiyor. O yüzden mutlu olmaya, çok çalışmaya, sürekli üretmeye devam.